Öncelikle bizi izleyecek bütün yurttaşlara sesleniyorum ve çağrı yapmak istiyorum. Lütfen değerli dostlar, eşinize dostunuza haber verin. Bu söyleyeceklerimizi çok çok iyi dinleyin. Bugün anlatacağımız olaylar başınıza gelmemiş olabilir ama bundan sonra başınıza gelmeyecek diye bir garanti yok. Çünkü ne yazık ki sizin alın teriyle biriktirmiş olduğunuz birikimlerinizi korumak isteyen, koruması gereken, banka hesaplarınızı ve cep telefonunuzdaki bilgileri koruması gereken ne bankalar ne telefon operatörleri sizi ciddiye alıp cevap bile vermiyorlar ve sizi borçlu çıkarmaya çalışıyorlar. Ama mahkeme bununla ilgili ibretlik bir karar verdi. Emsal bir karar var. Bununla ilgili baro avukatlarından da telefonlar aldım. Onları anlatacağım. Hakkınızı arayın ve sizi kimsenin dolandırmasına izin vermeyin. Bizim ihbar hattımıza gelen sağ olsun Vedat Güneş isimli bir izleyicimizin mesajıyla başladı bütün olay. Vedat Güneş bir gün telefonuna gelen kredi hesabınıza ait sigortanın mesajıyla bir anda irkiliyor ve ben diyor kredi kullanmadım ki sigortam olsun diye bankasını arıyor. Bankası Akbank. Akbank'ın müşteri hizmetlerini arıyor ve diyor ki ben kredi kullanmadım. Bu neyin sigorta bildirimi diyor. Hayır kullandınız diyor. Hanımefendi ben kullanmadım diyor ama cep telefonunuzdan, mobil bankacılıktan bu işlemler kullanılmış diyor. Peki ne kadar kullanıldı diyor. Toplamda 250 bin Türk lirası kredi kullanıldığını öğreniyor. Bununla ilgili de hesap 250 bin TL'lik kullanılan kredi de 20 bin TL'lik parçalar halinde başka hesaplara aktarılmış. Vedat Bey ardından bununla ilgili hemen suç duyurusunda bulunuyor. Bir de bu işlemin yapıldığı tarih hafta sonuna denk geldiği için cuma günü yapıyorlar ve cumartesi haberi oluyor. 2 günlük de tatil arası var. Bununla ilgili de telefon operatöründen nasıl olduğunu öğrenmeye çalışıyor. Çünkü bankaya şifre gelecek. O şifreli hesabına girebilecek ve mobil bankacılık üstünden yapılacak.
Şimdi bir dakika. Benim adıma kredi, ya ben girdim hesabıma 250 bin liralık kredi kullanmışım.
Kredi tanımlanmış.
O kredimi 20 bin lira bir parça parça bölünmüş.
Parçalara ayırıp.
20-20 başka hesaplara aktarmışım. Bankayı arıyorum. Banka diyor ki evet böyle bir para çekilmiş ve dağıtmışsınız ama siz yapmışsınız.
Evet. Ben yapmadım diyorsunuz.
Ben de o zaman gideceğim, kimi arayacağım? Telefon operatörümü arayacağım.
Siz diyorsunuz ki bankaya ben yapmadım diyorsunuz. Banka diyor ki hayır efendim siz yapmışsınız. Telefonunuzdan onay kodu gelmiş ve siz girmişsiniz bunu diyor. Siz yapmışsınız diyor. Ama diyor ben yapmadım.
Aradım ben GSM operatörümü kullandığımı.
GSM operatörünü aradınız.
O bana ne dedi?
GSM operatörü de diyor ki bununla ilgili nedenlerini araştırıyor. Kim kullanabilir diye cep telefonundan uygulamaya girmeye çalışıyor. Uygulamadan olmadığını anlayınca operatörü arıyor. Operatöre soruyor. Efendim diyor siz aradınız. Ben aramadım diyor. Hayır siz aradınız diyor. Kimlik bilgileriyle diyor. Ben aramadım diyor. Ama hattınızı iptal ettirmişsiniz, dondurmuşsunuz, sonra tekrar açtırmışsınız diyor. Tekrar açtırarak açma cezasını da ödeyerek hatta açış talimatı vermişsiniz. Önce dondurdunuz, sonra da açtınız diyor.
Ben bunu yapmadım diyor ve bu sefer telefon operatörü de şikayet kaydını alıyor. Biz sizi arayacağız efendim diyor ama arayan soran yok. Bunun...
Bamteli burası. Benim bütün kimlik bilgilerimle aranıyor.
Evet.
Hesabımı önce, yani telefonuma kayıtlı olan değil mi?
Evet.
Banka hesabı donduruluyor, telefon hesabım donduruluyor. Sonra yeniden açılıyor. O esnada da zaten bir saatlik içerisinde onu yapmış oluyorlar.
Kesinlikle. Bir saatlik içerisinde zaten yapacaklarını yapıyorlar. Şimdi buradaki ortaya çıkan veriler var. Geçen hafta bunu yazmıştık ve anlatmıştık. Ben bunun üzerine giderken bankalar aradım, telefon operatörlerini aradım. Bu nasıl oluyor diye. Banka kabul ediyor. Banka yetkilileri evet diyor, bu tür olaylar var diyor. Ama telefon operatörleri kaynaklı diyor. Çünkü mobil onay geldiği zaman, şifreyi girdiği zaman biz bir kişiyi nasıl engelleyebiliriz ki diyor. Telefon operatörü de diyor ki bizi karşı taraf aradığı zaman, onun kimlik bilgilerinin bütün bilgilerini verdiği zaman biz bizim müşterimizin isteğini nasıl geri çevirebiliriz diyor. O da bunu savunuyor. Şimdi karşı tarafta da hiçbir suçu olmayan, bütün güvenliğini teslim etmiş, telefon operatörüne ve bankaya teslim etmiş ama hiç borcu olmamasına rağmen bir anda borçlu çıkan bir yurttaş var. Bununla ilgili de savcılığa suç duyurusunda bulunuyor Vedat Bey. O yargılama devam ediyor. Ben bunu araştırırken yine bizim mahalleden benim çocukluk arkadaşım Hikmet aradı beni. Emekli. Hesabında parası var. Aynı olay başına geliyor. Bu sefer banka Vakıfbank. Vakıfbank da başına geliyor. Hemen müdahale ediyor. Gece yine telefon operatörü aranıyor. Onun kimlik bilgileri verilerek telefon operatörü etkisiz hale getiriliyor. Başka bir telefondan o kimlik bilgileri girilerek yeniden mobil uygulama indiriliyor ve mobil uygulamayla bankaya giriliyor. Bankaya girilerek Hikmet'in adına da yine 250-300 bin lira hesabındaki para artı KMH limiti yükseltiliyor ve kredi kartındaki para aktarılıyor.
Yani limit yükseltip bir de kredi kartındaki parayı aktaracak kadar da hakimler hesaba rahatlar.
Hakimler. Şimdi üçüncü vakaysa memur olduğu için ismini vermeyeceğim, kodlayacağım MİD diye. Yine Vakıfbank, yine telefonun kopyalanması olayı var ve yine parasının havale edilmesi var. Çünkü memur olduğu için de düzenli maaş aldığı için oradaki kredibilitesi de yüksek. Adına kredi çekiliyor, bankasındaki hesabı gönderiliyor ve adına para kullanılıyor. Ben bunları yazdıktan sonra inanılmaz telefon aldım. Bununla ilgili de defalarca operatörlerin avukatlarını aradım. Bankanın avukatlarını aradım. Açıklama yapılacak, araştırıyoruz, konuyu anlamaya çalışıyoruz diye geri dönüşler oldu. Ama bu saate kadar ikinci yazımı da yazdım, programa da çıktım. Hala bir açıklama yapılmadı bunlarla ilgili. Ve insanlar da inanın rahat bir 65, 60, 64 kişi aynı şekilde dolandırılmış. Aynı şekilde.
Bu sırf sana gelenler herhalde.
Sırf sadece bana gelenler yazıyı okuyup da Cumhuriyet'teki yazıyı okuyup da mail atanlar, cep telefonu ihbar hattına yazanlar, sosyal medyadan ulaşıp yazanlar, hepsinin genel sorunu aynı. Şimdi bunlarla ilgili bir gelişme var.
Şimdi yeni olaylarda anlatacağım. Yeni olaylarda da vakalar var. Çok ilginç, çok ilginç bir şey var şöyle. Biz aslında burada anlatmaya çalıştık geçen hafta ama başarılı çok yeterli olmadı. Şimdi bakın. Sadece olayları bunlarla kısıtlamak da istemiyorum. Mesela yaşlı bir teyzemiz telefonu arıyor. Ben sizi bankadan arıyorum hanımefendi diyor. Kredi hesabınız var, bizden maaş alıyorsunuz. Evet diyor. Size bir şifre gelecek, bununla ilgili iade yapılacak diyor. Şifreyi söylüyor telefondan. Bu olmadı, bir daha söyleyin diyor. Bir daha söylüyor. İade yapılacağını bekliyor. Çekmiş olduğu kredinin dosya masrafını iade ediyoruz mesela diyor. Ya da sigortadan alacağınız var, onu iade ediyoruz diyor. Yaşlı teyze. Halbuki belirli sitelerden alışveriş yapılıyor. Ona onay kodu gönderiliyor. O şifreyi söyledikçe de alışveriş yapılıyor. Yaşlı başlı kadınlar zaten geçinemiyorlar. Emekli maaşlarıyla bir şeyler yapamıyorlar. O kişileri dolandırıyorlar. Şimdi yeni ulaştığım verilerde ise beni çok sinirlendiren ve çok da üzen olaylar oldu. Mesela Gökhan Bey. Gökhan Bey telefon hattının kapalı olduğunu görüyor. Bununla ilgili de şüpheleniyor. Hemen banka işlemlerine giriyor. Sonra Vakıfbank yine banka. Vakıfbank arıyor. Vakıfbank'tan kendisi bilgisayar haricinden gece 105.000 TL işlem yapıldığını söylüyor. Bilgisinin olup olmadığıyla ilgili sorular sorulduğunda ise ya benim bunda diyor bir bilgim yok. Benim bununla ilgili herhangi bir başvurum da yok size. Bu nasıl oluyor diyor.
O telefonu çalışmadığı için telefoncuya gidiyor önce.
Şubeye gidiyor. Giremiyor.
Hayır yani bilmediği için telefonunu yap.
Telefoncuya gidiyor. Bilmiyor. Telefoncuya gidiyor. Telefoncu da diyor ki arkadaşı ya diyor senin telefonu eklemişler galiba diyor. Temizliyor. Normal mail adresini falan tanıttığı zaman mailler gelmeye başlıyor. Kullandığınız krediye ait hesap dökümleri falan diye ard arda mailler geliyor. Bankaya gidiyor, hesap ekstrelerini alıyor Timur. Hesap ekstrelerini alıp savcılığa gidiyor. Savcılıkta da suç duyurusunda bulunuyor. Ama ne oluyor? 105.000 TL adına harcama yapılmış oluyor ve bunun borcuyla uğraşıyor.
Seninle konuşurken banka bilgilerime bakacağım.
Borcuyla uğraşıyor.
Sen anlat.
Şimdi diğeri ise insafınız kurusun dediğim yerse Sevcan Savaş. 6 Şubat depreminden sonra 5 gün sonra Timur. Canıyla uğraşıyor. Depremden kurtulmuş. Depremzede yani hayatta kalmış. Evi barkı yıkılmış. Sokakta kalıyor. 5 gün sonra Akbank uygulamasına bakıyor telefonundan. Telefondan Akbank uygulamasına bakarken o dönemde hatırlarsanız bir şey çıktı. Kredi taksit ertelemesi yapıyoruz depremzedelere diye. O uygulamayı görüyor, ona giriyor. Bu uygulamaya girince E-Devlet uygulamasından girmesini istiyor. E-Devlet'ten giriyor ama karşılığını bulamıyor. Vazgeçiyor. Ardından hemen telefon geliyor. E-Devlet'ten girmişsiniz. Sevcan Hanım bu işlemleri siz mi yaptınız diyor. Hayır diyor, ben yapmadım diyor. O zaman size şifre gelecek, şifreyi bize bildirin diyor. O panikle şifreyi söylüyor telefonda.
Ardından bu olmadı diyor. Bir daha söyleyin şifreyi diyor. Bir daha söylüyor. Ardından Timur hesabından 10.000 TL para çekiliyor Sevcan Hanım'ın.
Yani sırf depremzedelerin o taksit erteletme şeyine sızıp oradan insanları dolandıracak kadar
Evet, evet. Devletin depremzedeye yaptığı yardımı dolandırıcılık olarak sitenin aynısını yapıyorlar. Depremzedeyi dolandırıyorlar.
nasıl insan ya?
Tabii buradaki temel mesele ya bu dolandırıcılar böyle içeriden kaynak.